Threads, Meta'nın diğer bir sosyal medya platformu Threads. Türkiye'de hatırlarsanız altı Temmuz iki bin yirmi üçte kullanıma açılıyor ve uygulama yirmi dört saat dolmadan kırk milyon kişiye ulaşıyor. Peki Rekabet Kurumu da diyor ki ya yaptığınız doğru değil. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dörtte Threads'i Türkiye'de kapatıyor. Peki ne oldu arkadaşlar? Threads Türkiye'nin ona verdiği cezaları kabul etti, yapması gereken yükümlülükleri yerine getirdi ve yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört tarihinde tekrardan Türkiye'de aktif hale geldi ve soruşturma da kapandı. Arkadaşlar Threads bir açıklama yaptı. Ne zaman yaptı? Yaklaşık bir iki üç gün önce bir açıklama yaptı ve dedi ki, yani ben bu kaydı tabii Ocak ayında çekiyorum. yirmi dört Ocak'ta dedi ki biz artık Threads'te reklam yayınlamaya başlıyoruz. Nerede? Sadece Amerika ve Japonya'da ve sadece belirli firmalara yönelik test çalışmalarına başladılar ve Threads'te reklam şu anda aktif oldu arkadaşlar. Türkiye'de değil henüz ve her firmaya özel de değil, sadece Amerika'da ve Japonya'da. Bakın yenilikler neler, hep birlikte bunları inceleyelim. Hoş geldiniz Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ine. Ben Faruk Toprak. Umarım hepinizle çok güzel bir bölüm olur bugün. Evet, Threads Türkiye'de kapandığında oh dedim ya, güzel oldu. Şimdi neden güzel oldu? Ya bu kadar sosyal medya platformu var. Bir de üstüne yeni bir tane daha sosyal medya platformuna gerek var mı? Şimdi diyeceksiniz ki Threads farklı. Farklı olan ne? Twitter. Twitter, hadi şu anki adıyla X diyelim. X'te yazıyoruz, kelimeleri döküyoruz. İlk etapta kelime sınırı vardı. Sonra sınır genişletildi. Sonra görseller, videolar ve Twitter'da şu anda insanlar iş bile bulabiliyorlar o derece. Ve gündemler X üzerinden bakılıyor. X üzerinden ülkenin gündemi değiştiriliyor. Enteresan olaylar. Peki Threads ne sağlıyor? Arkadaşlar Threads'te Twitter'ın ya da X'in birebir aynısı. Yani burada kelime ile içerik yazıyorsunuz. O içeriğinize görsel video ekliyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Instagram'da bakın yazı yok. Threads'te yazı var. Instagram sadece görsel odaklı gidiyor. Görsel ve işitsel odaklı gidiyor. Sadece videolar ve fotoğraflar var, paylaşımlar var. Ama son zamanlarda Instagram'da hep şöyle şeyler yaşanmaya başlamıştı. Hatırlarsanız genelde paylaşımlar hep böyle Twitter'daki metinlerin içeriklerinin böyle ekran <laughs> görüntüsünün alınıp Instagram'a story olarak ya da post olarak paylaşılması ya da baktılar ki ya Instagram'da insanlar story paylaşırken story'nin üzerine yazı yazıyorlar ve bunu çok seviyorlar. Böyle paylaşımlar da çok yapılıyor. Sonra dediler ki herhalde ya biz yeni bir tane platform kuralım, adına da Threads diyelim dediler. Threads üzerinden de kim ne yazmak istiyorsa, paylaşmak istiyorsa paylaşsın dediler diye düşünüyorum ve sonrasında bu platform ortaya çıktı. Türkiye'de de tabii bazı rekabet kurumuna aykırı konular olduğu için rekabet kurumu da bunun Kapatılmasına ve para cezasına çarptırılmasını sağladı. E hal böyle olunca Threads tabii ki de günün birinde bu kanuna uygun bir şekilde hareket etmesi gerekiyordu Türkiye'de aktif olabilmesi için. Çünkü bizde, yani Türkiye'de bu tarz şeyler çok hızlı bir şekilde popüler oluyor. Çünkü içerik tüketiminde, bakın üretiminde demiyorum, tüketiminde ilk sıralarda yer alıyoruz Türkiye olarak. Her içeriği tüketiyoruz ve tüketmekten de çok keyif alıyoruz diyebilirim. Şimdi tabii işin bu kısmı sosyal medya platformlarına dair goy goy kısmı. Şimdi bizi ilgilendiren kısım ne? Threads. Arkadaşlar, Threads'e yönelik yeni bir reklam platformu açıklamadı Meta. Threads'e yönelik Threads'teki reklamları yönetebileceğimiz yeni bir reklam platformundan bahsetmedi Meta. Meta'nın kendi Business Manager üzerinden, reklam yönetimi paneli üzerinden Threads'te direkt reklam yayınlayabileceğimizi söylediler. Yayınlayacağımız reklamın hani o e, yerleşimler kısmı var ya, reklam grubu seviyesinde Advantage Placement, yani akıllı yerleşimler seçili olursa o da onun içinde yer alacak. Manueli seçersek de orada artık beşinci seçenek olarak Threads'i göreceğiz yakında. Şu anda Türkiye'de kullanılmıyor ama Amerika'da ve Japonya'da belirli firmalara özel e, onlara izin vererek reklam test çalışmalarına başladılar. Peki ne tür reklamlar var? Arkadaşlar hatırlayın, Twitter'da da aynı şekilde içeriklerin arasında e, üstte görsel, altta görselin üstünde de yazı şeklinde bir reklam formatı düşünülüyor. Altında da bir reklam başlığı olacak. Aslında Facebook'taki ya da e, Facebook feed'in içindeki reklam görüntüsünün birebir aynısı şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki de o kullanıcı isminin yanında sponsored olarak, yani reklam olarak bu görselin ya da bu içeriğin reklam olduğu belirtilecek. Dolayısıyla biz işletmeler olarak ve ajanslar olarak şunu anlıyoruz. Threads'te reklam yayınlamak için yeni bir piksel koduna ihtiyacımız yok. Çünkü Threads Meta'ya ait olduğu için nasıl ki Facebook ve Instagram'da tek bir pikselle reklam yayınlayabiliyorsak Threads için de aynı şey geçerli olacak. Şu anda sadece görsel reklam olarak bir reklam modeli var. E, tasarım olarak da Threads'e özel olarak bir görsel yüklemeniz gerekecek. İçerik yani reklam yazısı ve başlığı otomatik olarak reklamımızdan gelecek. Şimdiden yeni reklam platformu tüm ajanslara ve firmalara hayırlı olsun diyelim. Bu Threads üzerinde reklam yayınlama şansına hepimiz sahip olacağız. Türkiye'ye de geldiğinde hemen size podcast'imden ve sosyal medya hesaplarım üzerinden bildiriyor olacağım. Arkadaşlar bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Haftaya Sevgililer Günü'ne özel bir podcast bölüm kaydını gerçekleştireceğim ve sizinle paylaşacağım. on dört Şubat Sevgililer Günü geliyor. İşletmeler için çok güzel bir dönem, kampanya için harika bir dönem. Satışlarınızı çarpı iki çarpı üç yapabilirsiniz bu dönemde. Çünkü insanlar hediyeleşmeyi seviyor. on dört Şubat'ta single'lara özel de kampanya yapabilirsiniz. Detayları bir sonraki haftaki bölümde sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.